Böyle güzel bir şehre böyle yel fırtına az bile yakışıyor.
Siz nereden geldiniz?
Adana.
İstanbul'da fırtına var. Biz de zaten onu duyduk. İran'dan misafirlerimi getirin, fırtınalı havada biraz gezelim dedik.
Şaka yapıyorsunuz.
Vallahi.
Bu güzel şehirde fırtınalı bir havada yürüyüş yapıyoruz.
Duygular nasıl?
Önemli olan insanın sıcaklığı.
Ben İran'dan geldim.
İstanbul'da fırtına var.
Evet, çok güzel.
İstanbul'da bir güneş çıkıyor, bir kapkaranlık. Bir güneş çıkıyor, bir karanlık oluyor. Ağaçlar, dallar uçuyor. İnsanlar zaman zaman yürümekte zorluk çekiyor. Sarı kod verildi. Meteoroloji uyardı. Kuvvetli fırtına ve ardından yağış. Hazırlıklı olmak gerekiyor. Tedbir almak gerekiyor. İşte manzara. Mutlu muyuz fırtınayla?
Mutluyum.
Sağanak da başlayacak.
Başlasın.
Fırtına da gelecek.
Gelsin.
Güzel mi fırtına İstanbul'da?
Çok kötü.
Çok neden?
Çünkü çocuklar dışarı çıkmıyor.
Zor mu fırtınada yürümek?
Zor.
Saçları ne yapacağız?
Kestim öyle, yine işe yaramıyor.
Bağlasak olur mu?
Bağlanmıyor.
O zaman uzasın, bağla, fırtınadan kurtul, olur mu?
Öyle yapacağım bir dahakine.
Marmara'nın doğusu ve Batı Karadeniz'de bu geceden itibaren yağmur ve fırtına var. Beklenti ise salı gün etkisini yitirmesi.
Nereden geldiniz?
Adana'dan.
E, İstanbul'da böyle hava gördünüz, şaşırdınız mı?
Şaşırmadım.
Niye? Fırtına var, Adana'da fırtına var mı?
Yok, Adana gayet sıcak.
İstanbul fırtınalı.
Fırtınalı. Fırtına ilk defa karşıladım. Onun için bilmiyorum.
Heyecanlı mısınız? İlk defa fırtına görüyorsunuz.
Aynen öyle.
Siz Adana'dan geldiniz.
Aynen öyle.
Elde şemsiye de var.
Aynen.
Fırtına nasıl?
Fırtına da güzel.
Sarı, Sarı kod geliyor mu?
Seviyoruz. Olsun.
Verilmiş.
<laughs> Olsun.
Fırtınalı, saçlarımız havada uçur. Özümüz de havada uçuyoruz zaten.
İzmir'den sırf bunun için geldim buraya.
İstanbul fırtınası için.
İstanbul.
Yapmayın, ciddi mi?
Evet, ciddi.